Hepinize SamX kanalından selamlar. Bu videomuzda Valorant yeni stattrak isimli iki yeni sızdırılan Şerif skin hakkında konuşacağız. Bu zamanlarda gerçekten sizlerin desteğine çok ihtiyacım var arkadaşlar. Uzatmadan videoya geçelim. İki yeni skin sızdırıldı. Sızdırılan ilk skinimiz RGX gibi değil, küresel bir istatistik izleme sayacına sahip gibi görünüyor. Maçta aldığınız killleri sayıyor ve oldukça güzel görünüyor. Bu ikinci skinimiz bence Apex Legends skinlerine benziyor. Bilmiyorum, sadece ben mi böyle düşünüyorum? Sizler de yorumlarda yazın. Oldukça güzel görünüyor. Şimdi bunlar sadece Riot'un konseptleri. Bunlar Riot'un resmi konseptleri. Yani bu skinleri silmeleri de kaldırmaları da mümkün. Bunlar konsept aşamasında olduğu için onları birkaç ay boyunca göremeyeceğiz. Bu yüzden bu skinleri mağazaya hemen gelmelerini bekleyemeyiz. Bu insanlar bazıları bu skinleri sızdırmaya karar verdi. Bence bu yasal çünkü aynı şeyi gönderen iki farklı kişiden iki farklı ekran seçeneğini buldum. Bu videoda değineceklerim bu kadar. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi sizlerin desteğine çok ihtiyacım var arkadaşlar. Sizler de abone olup like atıp desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.